Herkese selam.
Selamlar.
Gereksiz Bilgiler Akademisi'nin bir başka sayısıyla yine karşınızdayız.
Eften Püften Bilgilerin Doğru adresindesiniz.
Aynen öyle. Bugün de yine her ne kadar eften püften olduğu konusunda çok tartışmalı olduğunu bilsek de bir konu konuşmak istiyoruz. Yabancı dil.
Evet, çok önemli bir konu.
Gerçekten. Yabancı dil nedir?
Yabancı dil abi senin kendi ana dilinin veya resmi dilinin dışındaki olan diller.
Sözlük anlamının dışında söyleyeyim. Türkiye'de İngilizcedir kardeşim. Türkiye'de İngilizce konusunda zaten çok ciddi bir bug var diyelim ya. Çok
Şöyle diyelim hatta e, sırf İngilizce değil de dünyada konuşulan en çok hani most speaking languages deriz ya on dil.
doğru. Aynen öyle.
Mesela İngilizce, Mandarin diye giden.
İngilizce biliyorsan zaten İngilizce biliyorsan bir şekilde anlaşıyorsun. Arap'la da anlaşıyorsun. Fars'la da anlaşıyorsun. Bilmem neyle de anlaşıyorsun.
Evet ama biliyorsan.
Tabii biliyorsan.
Bir de konuşabiliyorsan.
Bir de bağıra bağıra anlatmaya çalışmıyorsan derdini yüksek ihtimal anlatabilirsin. <laughs> Böyle turist gördüğün zaman böyle <laughs> eller yukarı falan demiyorsan.
Tar Tarzanca'ya bağlanıyor direkt.
Aa, hakikaten ya. Sen mesela yabancı dilin nasıl avantajını gördün?
Çok avantajını gördüm. Ee, şöyle söyleyeyim ben e, ilk üniversiteden mezun olduğum zaman İngilizce bilmiyordum.
Hı hı.
Ama e, üniversite dönemindeyken daha e, Rusça öğrenmiştim.
Hı.
Part olarak çalıştığım için. O da şöyle gerçekleşmişti, onu da anlatayım. İşe başladım part olarak Laleli'de. Laleli'nin bu arada dili Rusçadır. İkinci Türkçe gelirse gelir.
Gelirse.
Aynen. Ee, Arapça var arada. Kürtçe var. Kürtçe de çok konuşulan özellikle Kürt popülasyonları tarafından. Sonra işte Romence'dir, Yugoslavcadır. O diller gelir. Yani Rusça birinci sıradadır. Ana dil odur.
Demek ki siz oradan geçerken aslında vatan toprağında mısınız değil misiniz belli değil. <laughs> O yüzden oradan geçerken sağınıza solunuza bakın daha çok Rus görebiliyorsunuz.
Orası otonom bir bölge. Öyle söyleyeyim.
Hı, o tamam.
Otonom bir cumhuriyet. Ee, ben de ilk işe başladığım zaman e, çevremdeki insanlar Rusça konuşuyor ama ben anlayamıyorum. Yani belli kelimeleri anlayabiliyorum. İşte ne bileyim sudur. Ben bir de Yugoslavca bildiğim için işte ortak kelimeleri anlayabiliyorum.
Su voda bu arada. Onu ben de <laughs> onu ben de biliyorum.
Voda, işte ekmek hleb, ne bileyim.
Ekmek lep evet.
Ama ekmekle ilgili ne söylüyorsun?
Aynen. Ekmek yağlamak mı?
Yani ekmek mi istiyorsun, şey mi almak istiyorsun anlayamıyorum.
Ekmek alayım mı? Ekmek götüreyim mi?
Ee, buradan yani küçük görmek amacıyla söylemiyorum. Bir ayakkabı boyacısı.
Hı.
Bir gün baktım Rusça konuşuyor.
Çatır çatır.
Bu bende çok iyi bir motive kaynağı oldu. Yani dedim ki ulan bu adam bile bunu öğrendiyse ben hayli hayli öğrenmem lazım.
Hı. Motivasyon kaynağı.
Kendimi sıktım. Bir de e, yabancı bir bayanla çalışıyorduk o dönemde. O yaşlı bir bayandı. O da doğru dürüst Türkçe bilmiyordu.
Allah.
Ee, yani ama bu, bu arada bu kadın altmış yaşında bir kadındı.
Her erkeğin rüyası yok. Tamam o başkaydı. Ha. Granny.
<laughs> İlgilenmesem de, ilgilenmesem de bana çok büyük katkısı oldu bu kadının.
Kategori değiştiriyoruz. Allah razı olsun.
Yani hem iş pazarlama anlamında hem müşterilerle diyalog anlamında neyse. Ondan sürekli konuşa konuşa ben çok zorladım onu. Yani sürekli Rusça konuşalım sürekli. Hatta bana bazen bıkıyordu benden.
Kadın Türkçe öğrendi mi?
Yok ben çünkü ben Rusça'ya çünkü şey yaptım. Yani zaten o ya Türkçe öğrenecekti.
Ha, o seni çağırdı. Ha.
Yani birlikte çalışıyorduk. Aynı departmanda.
Hı hı.
Yani ya o Türkçe öğrenecekti ya ben Rusça.
Öğrenecektin ve Rusçayı anladım.
Benim de hedefim de var. Zorluyorum da kendimi.
Ki kilitlendin oraya Rusça öğreneceğim ciddiye.
Aynen aynen aynen. Çok da kısa yani yaklaşık bir sene gibi tabii mesela yanlış şeyler yaptım. Yani atıyorum mesela <laughs> aynen aynen yanlış şeyler, telaffuzlar, yanlış şeyler hala da yapabiliyoruz.
Kurcalamayalım onu.
Yani sonuçta ana dilimizde olmadığı için.
İnsanlık hali.
Ama derdimi rahattan söylüyorum.
Türkçe'de de yapabiliyoruz ya.
E tabii ki canım ben Türkçe mesela yeri geliyor bazen tam söyleyeceğimin tam tersini söylüyorum gibi gibi.
Evet.
Bu şekilde benim bir dil maceram oldu. Peki sende böyle bir şey oldu mu?
Olmaz mı? Ben ilk ODTÜ'yü yazdığımda sadece yurtları için yazdığımdan ben ODTÜ'nün eğitim dilinin ya da öğretim dilinin İngilizce olduğunu bilmiyordum. Ne zaman öğrendim? Babam ya oğlum göster bakalım neymiş şu ODTÜ, ben de öğreneyim falan filan dedi. Bu arada babam askerliğini Ankara'da yaptığı için oradan biliyor ODTÜ'yü. Neyse sonra açtım. Baba diyorum işte geçme notu yetmişmiş bilmem neymiş. Bir zaten geçme notu yetmiş deyince zaten ben bir şöyle bir şok oldum. Dedim yetmiş notu geçme olur mu ya, ne yapıyorsun falan filan. kırk elli olur bir şey olur. Ondan sonra öğretim dili İngilizcedir deyince şahtık şahbaz olduk. Bu bana yol su elektrokar geri döndü. Neden? Benim İngilizcem iyi değildi. Ben lise hayatım boyunca yani sevmeden çalışarak böyle ezberleyerek phrasal verb diye bir şey vardı ya. Phrasal verb ne Allah aşkına? Ya tam give up'tır, give through'dur bilmem nedir falan filan. Ama tabii öyle değilmiş. dört S kuralını uygulamak gerekiyormuş. Orada zaten girişte hemen söylüyorlar sana. dört S kuralı nedir diyenler olabilir. Ben hemen söyleyeyim. İngilizceyi nasıl öğrendin? Cevabı seve seve değil, diğer türlü olan versiyondur. Öğrendik. Bir proficiency sınavı vardı. Onu da girdik. Çok şükür onu da geçtik. dört sene oradan da mezun olduk. Sonra yüksek lisans yaptık. Onu da İngilizce yaptık falan filan. Ha iyi miyim? E, konuşurum da. Yani öyle akademik bir çalışma olarak falan.
Ya zaten akademi ayrı bir dil yani. Bugün akademik Türkçeyi bile belki anlayamayabiliriz biz.
Doğru tabii canım ya. Öyle kelimeler var ki zaten böyle çakma Türkçe.
Aynen tıp bana bir şey sorsan bir şey aa Latince matince şeyler hiç bilmediğimiz kelimeler.
Ah, Evet ya gerçekten.
Yani o yüzden ona takılmamak gerekiyor. Önemli olan bence street language dediğimiz yani sokak dilini konuşabilmek.
Faydacı olabilmek burada. Yani pragmatizmin dibine vuruyoruz.
Aynen aynen aynen. Ama şu bir gerçek bugün e, zaten arkada bizi izleyenler bunun farkında.
Hı hı.
Bugün bir işe başvurduğunuz zaman minimum bir tane yabancı diliniz olacak.
Ya bismillah bir yabancı dil istiyorlar sizden. Yani ne kadar kullanırsın kullanmazsın.
İngilizce.
Ya bugün ben bankada çalışıyorum. Ne kadar kullandım tartışmalı. Gerçekten büyük tartışmalı hem de.
Ama şöyle düşünüyorlar. Ha biz atıyorum ihracatçıyız, biz bilmem neyiz, biz işte şöyle yapacağız. Ha biraz da aslında bir böbürlenme, bir gururlanmanın da dışında bir şeyden bahsediyoruz. Orada İngilizceyi bir şart koşuyorlar ve insanları elemek için bahane olarak da kullanabiliyorlar.
Evet.
Maalesef böyle bir şey de var.
Özellikle beyaz yakalar. Hatta gri yakalılarda da bunu istiyorlar.
Mavi yakalarda bile bunu istiyorlar.
Ma- mavi de biraz es geçebiliyor. Çünkü mavi biraz daha teknik.
Ya işte bazı şeyler te- teknikerlik bilmem nelik falan filan.
Ha doğru. O şey işte onları gri olarak adlandırıyorum ben.
Yani ne olduğu belli olmayan.
Şefler yani beyazla şeyin karışımı.
Ya siyah beyaz.
Onlar gri gri ama mavilerde genelde anlaşılan pek şu anda dokunmuyorlar.
Mesela ben bir de hobi olarak da öğreneyim diye yabancı dil, şimdi İngilizce var çok hasbelkader öğrendiğim ve onun dışında hani Almancayı da öğreneyim diye işte. Ich habe eine bilmem ne falan filan diye gireyim dedim.
Çok kaba bir dil aslında. Ben de öğrenmek istiyorum ama çok kaba bir dil Almanca.
Yani ben keyfimden öğreneyim diye biraz da şey istedim. Belki dedim Almanya'ya gideriz falan diye de tabii ki öyle bir şey de olmadı. Gerçi göçmen kabul ediyormuş şu ara, öyle bir hikaye de vardı.
Bu belli şartları şey yapanlara, hani iş davetiyesi alanlara falan filan veya
Tabii. Tabii TOEFL falan ister şimdi onlar. Bu baya baya şey isterler.
ya gidilebilir de Almanya'da yaşam da kolay değil yani. O ayrı bir hikaye.
Ya hiçbir yerde kolay değil ya sanki.
O ayrı bir hikaye.
A B D'de de kolay değil. Bugün neleri neleri. George Floyd'lar falan havada uçuşuyor.
Aynen.
Yani yabancı dil ülkemizde ben hala aynı kanıdayım bu arada. Yabancı dil bir e, dil değil Türkçe. Bir ders, İngilizce bir derstir. Alırsın notunu, geçersin, bırakırsın. Bizde öyledir zaten ya da bir şarkı duyarsın. Ya bu şarkı ne demek dersin. Ya bir anım var, o anlatmazsam olmayacak şimdi. Şimdi Çanakkale'de işte o zaman şey arkadaşım var, e, görüşelim falan dedi. Ben aldım bir bilet, gerçekten Çanakkale'ye gittim. Göreyim diye de bir de. Neyse işte Ulaş İngilizce biliyorsun sen değil mi falan dediler. Evet dedim, ben de öyle bir şey yapayım. Hani işe yarar bir şey yapayım. Herifler porno filmde çeviri yaptırdılar bana ya.
Olsun.
Abi şimdi burada ne diyor?
Ama öğrenmek için gerekli yani.
Ya çok gerekli gerçekten.
Gerekli. Zaten yani birkaç kelimeyi şu anda gözümde canlandırabiliyorum ben.
Yok ya çok zor değil zaten yani.
Klasik.
<laughs> üç beş tane kelime var yani.
Klasik kelimeler.
Çok çok büyük.
Ama belki farklı şeyler de olabilir, onu bilmiyorum.
Çok farklı şeyler olabilir yani.
İzlediğin o porno türüne bağlı.
O da doğru. Şimdi hak verdin.
İzlediğin porno türüne bağlı.
Ama yani ya ben bu adamdan nasıl faydalanabilirim diyeceği yerde adamın aklına gelen ilk şeyi yaptırmak gibi şarkı sözü sormak. İşte böyle abidik gubidik şeylerin çevirisini yaptırmak. Ya bu kızla nasıl konuşuluru demek dışında bile aslında ben çok fazla hani arkadaşlarım arasında İngilizcenin bir ayırt edici özellik olduğunu... Ha bir de arkadaşım mail adresi alacaktı. Bu ne demek falan diye sormuştu. Bak hatırlıyorum.
Ya şöyle bir şey var. Biz geçen videomuzda da buna şey yaptık. Eğitim mi öğretim mi?
Evet, eğitim ve öğretim.
Dil de aynı şekilde. Öğretim olduğu zaman ne yapıyorsun? Öğreniyorsun, ezberliyorsun, kavruyorsun.
Evet.
Sınava geçiyorsun ve başarılı oluyorsun.
Evet.
Ama bu iş konuşmaya geldikçe tıs.
Pratiğe geldiği zaman tıs.
Ki ben mesela yıllarca mezun olduktan sonra İngilizce öğrenmek için yaklaşık üç yıl boyunca hem zamanımı hem ciddi bir maddi kaynağımı İngilizce kurslarına şey yaptım ki oraları da tuzak bu arada.
Maddi bir kaynak harcıyorsun ya.
Onu da söyleyeyim buradan. Yani kolay kolay İngilizce veya yabancı dil kurslarına da güvenmeyin.
Evet.
Çoğu ticari.
Ya tür
Çoğu ticari.
müşteri memnuniyeti sağlar. Yani sana bir şey öğretmez. Senden para alır. Sana bir şey satar.
Ne anlamı var? E senin amacın ne abi?
Ya dili öğrenmek ama dili öğrenemedim ama iyiydi demek için onlar da yırtınıyorlar.
Yani niye gideyim ki oraya o zaman?
Aynen öyle. Bugün bu arada yapay zekalar falan var. Vext diye bir şey var. Belki duymamış olabilirsin. O da sana bir çeşit İngilizce öğretiyor. Yani senin seviyeni tespit ediyor ve senin seviyene göre sürekli sana ona göre bir şeyler veriyor falan filan. İşte.
Hatta kulaklık çıkacak şimdi ya hatırlamıyorsam. Translate yapan kulaklıklar.
Evet, yani Mürsel abiden sonra kesin çıkar zaten. O Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın o adamı. Gitti orada Hatun Tavla'da ninety Day yani yaptı.
Abi senin benim yapamadığım herif yaptı ama.
Yaptı gerçekten.
Yani
Ya şimdi kadının üç çocuğu var bu arada, yani onu da
vallahi üç çocuğu var, beş çocuğu var bilmem. Adam yapabildi mi yaptı.
üç üç kişilik bir ilişki yaşıyorlar. Mürsel abi, Diana, galiba Diana'ydı ve Google Translate.
İsmini hatırlamıyorum.
Yani Google Translate cortlayınca bunların araları bozuluyor. Bunların aralarının iyi kalması için iyi bir çeviri programı olması şart. Bugün Google Translate, yarın ne olacağı tabii onu bilmiyoruz. Neyse, üç aşağı beş yukarı yine yabancı dilin Türkçe ne anlama geliyor, nedir ne değildir konuşmaya çalıştık. Yani değindik.
Sorunlara değindik ülkemizdeki.
Daha faydacı olmaya çalıştık. Biz keyifli bir muhabbet yaptık. Umarız sizler de keyif almışsınızdır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna tıklamayı ve bildirim zilini açmayı da unutmazsanız sevinirim. Açmazsanız canınız sağ olsun.
Esenlikle kalın.